Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Serimize devam ediyoruz. Şimdi bu karakteri çok fazla sevmedim ben. Birazcık deneme oyunu oynadım ama bu arkadaş balçık atıyordu galiba. Tamam, bu ölecek. Birazcık basit oldu bu. Orada çıkacağını bildiğim için bekledim bu arada. Şimdi bu birazcık sıkıntı. O yüzden şunu kullanmasını bekliyorum. Ay, kaçırdık onu ya. Kaçırdık abi. O bize sıkmaya gelecek. Neyse, biz şuradan ekmeğimizi alalım. Gel hocam, gel. Gel. Bak şimdi burada da bir tane daha var. Şimdi bu seni yer hocam. Ama buraya gelemez. Hesaplaşmaya girdik. Of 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 of. Git şunları patlat abi. Git patlat abi. Geliyor adam. Adam geliyor. Tam önüne gidiyordum. Aldık. Ama önüne gitmem yanlış bir hareketti arkadaşlar aslında. Ultiyi kullansa var mıydı hatırlamıyorum ama çok güzel dans ediyorsun. Hak ettim bunu. Görüşürüz, hoşça kalın.